O iri vücutla hızlı hareket edemez. Köşeye doğru şut çekersem yetişemez.
Misaki topu hızla sürerek kaleye doğru yaklaşıyor.
Ha!
Şut çekiyor. Kalenin köşesine doğru. Kaleci yetişebilecek mi?
Aa!
Bakın, bu inanılmaz. Nakanishi köşeye doğru adeta uçtu ve topu yakaladı. Oichi Nakanishi geçen seneki Wakabayashi'den çok daha büyük bir kaleci. Aslında herkesin dediği gibi turnuvanın bir numaralı kalecisi.
Güldürmeyin beni. Siz buna turnuva mı diyorsunuz?
Çok iyi bir kaleci. Bence taktiklerimizi baştan düşünmeliyiz, ne dersiniz?
Merak etmeyin. Onu aşacağız. Ne yaparsa yapsın Wakabayashi'den daha iyi bir kaleci olamaz.
Tsubasa çok haklı. Aslında o o kadar da iyi bir kaleci değil arkadaşlar.
Şu maçı alalım.
Evet alalım.
Haydi bastır Nankatsu. Haydi bastır
Maçı önde götüren Naniwa takımı rahat görünüyor.
Ogami sol tarafa pas at. Ha, Ishizaki topu kesti.
Başardı.
Ne?
Geliyor.
Topu Tsubasa'ya pasladı. Şu an kaleciye karşı karşıya. Ceza sahasının dışına yaklaşıyor. Şut çekebilir.
Turnuvadaki hiçbir kaleci Wakabayashi'den daha iyi değil. Geliyor.
Ne yapıyor bu? O mesafeden şut mu çekilir? Kolayca yakalayacağım bir top bu. Ha! Aa! Aa! Aa!
Ve top ağlarla buluşuyor. Kalecinin kaçırdığı top ağlarla buluştu.
Yaşasın! Başardık!
Seni sıska çocuk. Bekle ve gör o zaman.
As oyuncu.
Nankatsu kaptanı Tsubasa'nın attığı bu golle durum artık bir bir berabere.
Hadi şu maçı alalım.
Sıkı savunma yapın. Rakipleri durdurun. Adam adama savunma yapın.
Nankatsu yeniden Naniwa yarı sahasına girdi. Kale önünde savunmadan sıyrılan Tsubasa var. Ve hızlı bir pas geliyor.
Sizi bücürler. Bana başka gol atamayacaksınız. Bu defa bütün vücudumla durduracağım.
Naniwa kalecisi Nakanishi Tsubasa'yı durdurmak için kalesinden çıkıyor. Ve Tsubasa'nın önünü kapatıyor. Tsubasa şut çekmeyip yana dönüyor. Ve arkadaşına pas veriyor. Tamamen boşta olan Kisugi topu kaleye gönderiyor.
İşte bu! Başardık!
Başardık!
Oyun döndü. Nankatsu maçı tamamen çevirdi.
Hadi çocuk!
İşte bu!
Ve Tsubasa gerçekten ne kadar zeki olduğunu kanıtladı. Kaleci Nakanishi Tsubasa'ya bakarken Kisugi'nin hızla yaklaştığını göremedi. Ve maçta ilk yarının son düdüğü çalıyor. İlk yarı Nankatsu'nun iki birlik skoruyla son buluyor. İkinci yarıda çok heyecanlı bir maç seyredeceğimizden eminim.
Evet, bunu devam ettirmelisiniz çocuklar.
Ben bile ona gol atabildiğime göre o kaleci gerçekten yeteneksizin biriymiş.
Haklısın. Çok doğru Kisugi. Tsubasa'nın dediği gibi Wakabayashi'den daha iyi bir kaleci olamaz. Değil mi Tsubasa?
Elbette öyle. Maçın ikinci yarısında da aynı şekilde oynayacağız. Ve gollere devam edeceğiz.
Evet.
Nakanishi'ye ne oldu böyle? Onlardan iki gol yedi.
Arkadaşlar, bir an önce beraberliği yakalamak zorundayız. Bu durumda ona güvenemeyiz, öyle değil mi?
<laughs> Bana iki tane gol attılar. Üstelik hepsi o sıska çocuk yüzünden.
Maçın ikinci yarısı başladı. Nankatsu kanatlardan çok güçlü saldırılar düzenliyor. Kanat oyuncusu Saki her zamanki gibi hızla rakip sahaya girdi.
Tsubasa!
Top havalandı ve kaleye doğru bir orta geliyor.
Çok güzel. Bu topu bana bırakın.
Kaleci hızla topa doğru yükseliyor. Ah! Ama Tsubasa kaleciden daha hızlı. Kafayla vuruyor ve Izawa'da golü atıyor.
Başardım.
Skor üç bir oldu.
Ben de gol attım.
Artık fark iki. Tsubasa aynı ilk yarıda olduğu gibi oyunu mükemmel bir biçimde yönlendiriyor. Maçın ilk yarısındaki kaleciden eser yok.
Bana üç gol atmalarına nasıl izin verdim? Bu gerçek olamaz.
Roberto, bu harika. Artık çok daha güçlüyüz. Hepsi Tsubasa'nın liderliğinde mükemmel bir uyum içinde oynuyor. Bu çok sevindirici.
Bu turnuvaya katılan tüm oyuncular yeteneklerini geliştirdi. Tsubasa da bunun çok iyi farkında. O kendini geliştirirken takımının da gelişmesini sağladı. Artık aynı zamanda iyi bir oyun kurucu. Bu turnuvada büyük bir futbolcu oldun Tsubasa.
Misaki!
Ha, geliyor!
Misaki'den sert bir şut geliyor ve bir gol daha. Dördüncü gol.
Yaşasın! Yaşasın!
Böyle olmamalıydı. Hayır.
Yaşasın!
Nasıl oldu da dört gol yedim?
Kalecinin kabahati değil. Nankatsu oyuncuları çok iyi oynuyor.
Evet, haklısın. Artık eskisinden çok daha güçlüler ve kendilerine daha çok güveniyorlar.
Aynı Misugi'nin takımı gibi. Takım Tsubasa'nın liderliğinde bir dengeye oturdu. Kaptan Tsubasa olmasa bu kadar iyi mücadele edemezlerdi bence.
Evet.
Görünüşe bakılırsa onlarla yapacağımız maçta ben de sahada olmak zorundayım.
Kaptan.
Nankatsu Naniwa'nın topu almasına izin verdi. Skorda böyle büyük bir farkı hiç kimse beklemiyordu. Ceza sahasının dışından çektiği o şut maçın gidişatını belirledi Genzo. Tsubasa bununla takımına Wakabayashi'den daha iyi bir kaleci olmadığını göstermek istedi. Çünkü Naniwa kalecisi Nakanishi ona hiç kimseden gol yemeyeceğini ve turnuvanın en iyi kalecisi olduğunu söylemişti.
Bu yüzden bir kaleci için çok önemli olan soğukkanlılığını yitirdi. Ve böyle yetenekli bir futbolcu karşısında böbürlendi. Tsubasa Ozora gerçekten büyük bir oyuncu. Kesinlikle pes etmiyor.
Pekala, bir gol daha atalım.
Nankatsu bütün zor maçların üstesinden geliyor. Nankatsu kulübü gerçekten çok güçlü. Zaman neredeyse dolmak üzere ama saldırılara hala devam ediyorlar.
Görünüşe göre bu maçı kazanmanın bir yolu yok.
Tsubasa!
Beni herkesin içinde küçük düşürdün Tsubasa. Bunun bedelini hiç unutamayacağım bir şekilde ödeteceğim sana.
Tsubasa yine kaleye çok yakın ve şut çekmeye hazırlanıyor. Bakalım ne yapacak?
Seni nasıl pişman edeceğimi biliyorum sıska çocuk. Aa!
Ha? Ha?
Tsubasa geriye sıçrayarak kaleci Nakanishi'den kurtuluyor. Ve sıçrayarak muhteşem bir voley vuruşu yapıyor.
Yeah!
Yaşasın!
Top ağlarla buluşuyor.
Yaşasın!
Durum beş bir. Nankatsu takımının yıldız oyuncusu Tsubasa zafer yolunda bir gol daha atıyor.
Nakanishi, eğer bu kadar kötü niyetli olmasaydın belki topu tutmayı başarabilirdin.
Kaybettim. Evet, kaybettim.
Maç hakemin son düdüğüyle sona eriyor. Nankatsu en iyi sekiz arasından sıyrılmayı başardı.
Nakanishi, rakibin karşısında başarısız olduğunda üzülmene gerek yok. Çünkü futbol rakiplerinle her zaman ödeşebileceğin bir oyundur. Ama adil olmayı unutmamalısın. Tamam mı?
Haklısın. Çok haklısın. Yarından itibaren çalışmaya başlayacağım. Ama gelecek sene kaybetmeyeceğim Tsubasa.
Anlaştık.
Naniwa kalecisi Nakanishi'nin gol yemeden kazandığı galibiyetler bu maçla birlikte son buldu. Elinden geleni yaptı ama Nankatsu'nun beş gol atmasına engel olamadı. Çünkü Nankatsu oyuncuları turnuvanın başından bu yana kendilerini sürekli geliştiriyorlar.
<laughs> Bir numaralı kaleciymiş. Güldürmeyin beni.
Ha?
<laughs>
Gidelim Takeshi.
Tamam.
Arkadaşlar, ha? En iyi sekiz arasından çıktık.
Wakabayashi final için hazırlanıyor. Artık kimse bizi yenemez.
Hyuga.
Wakabayashi de mi oynayacak? Demek Wakabayashi sonunda dönüyor. Son maçta Wakabayashi ile oynamış ve biz kazanmıştık. Ama o zaman ayağında bir sakatlığı vardı. Eğer Wakabayashi geriye tamamen iyileşmiş olarak dönerse işimiz çok zor demektir.
Ne oldu Kojiro? Yoksa kaleye Genzo Wakabayashi'nin geleceğini duyunca korktun mu?
Hayır. Neden korkayım?
Çekinmene hiç gerek yok. Nankatsu Wakabayashi ile çok daha güçlü olacaktır. Bu doğru, evet. Ama endişelenmene hiç gerek yok. Çünkü sana destek olacak oyuncular var. Takeshi kendini çok geliştirdi. O sana destek olacaktır. Ve tahmin et başka kim var? Güçlü kaleci Ken Wakashimazu da bizimle olacak. Bu iyi bir haber senin için.
Ne? Wakashimazu bizimle mi oynayacak?
Ha kaptan.
Güzel. Wakashimazu yanımızda olursa şampiyonluk kesinlikle bizim demektir.
Turnuvanın beşinci günü ve en iyi sekizin maçlarında sıra Meiwa ile Kanishi karşılaşmasına geldi. Meiwa kaptanı Koshiro Hyuga muhteşem oyunculuğuyla takımının en iyi dört arasına girmesini sağladı. İkinci maçı Kuzey Hokkaido'dan Furano Okulu kazandı. Bu bölgedeki aşırı sıcak havalara alışkın olmasalar da çok iyi oynayarak Yonago'yu üç bir yendiler. Kaptan Matsuyama ve takım arkadaşlarından oluşan Yonago takımı da sonuna kadar mücadele etti. Nankatsu ve Shinju arasındaki üçüncü maç yedi sıfır sona erdi. Meiwa, Furano ve Nankatsu en iyi dört arasına girmeyi başardı. Dördüncü takım ya Musashi ya da Hitachi olacak. Artık herkes bu maçın galibini bekliyor.
Ha? Bunların hepsi Misugi hayranı mı? İşe bak.
Taraftarlar onu çok sever. O Tokyo'nun en iyi okullarından biri olan Musashi'nin kaptanı. Ayrıca çok efendi biri.
Keşke Jun diye bağırmayı bıraksalar. Hey dinleyin beni.
Ha?
Taraflar arasında popüler olmak o kadar da önemli değil. Seviliyor olmanın iyi bir futbolcu olmakla ilgisi yok. Mühim olan böyle güçlü bacaklar.
Sen kendi bacağından mı bahsediyorsun Ishizaki?
Ne dedin sen?
Çünkü seninkiler biraz kısa duruyor da.
Pekala çocuklar, bu kadar ısınma yeter.
Oyuncular!
Aa, olamaz. Misugi yine mi kenarda oturacak yani? Diğer takım oynamasını gerektirmeyecek kadar güçsüz olmalı. Evet doğru. Hiç kimse Misugi ile boy ölçüşemez. Ama ben yine de Misugi'yi oynarken görmek istiyorum. Evet, ben de.
Ne demek bu?
Bizimle dalga geçiyorlar.
Misugi bizi hafife alıyor. Ama neler yapacağımızı göreceksiniz.
Maç başlasın.
Misugi'nin oynamadığı bir maçı seyretmek hiç de eğlenceli değil.
Ne dedin? Bu ne anlamsız bir söz. Misugi olmasa da yarın bu takımla oynayabiliriz. Dikkatlice seyredip oyun taktiklerini ve sahayı nasıl kullandıklarını öğrenmek zorundasınız. Anlaşıldı mı?
Evet.
Çok doğru. Ayrıca çok dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Misugi'den başka iyi oyuncuları da var.
Bence özellikle on ve on altı numaraya dikkat etmeliyiz.
Hazır mısın?
Musashi'nin on numaralı oyuncusu onlar topu hızla sürüyor.
Çok hızlı.
Ve topu önünde koşan Sanada'ya paslıyor. Sanada şut çekecek. Hayır, topu yanındaki Kanai'ye kullanacak. Musashi'den güzel bir şut ve gol oluyor. Musashi maçın ilk dakikalarında öne geçiyor.
Hey, sadece on ve on altı numaraya değil, dokuza da dikkat etmeliyiz çocuklar.
Evet çok haklısın. Musashi'de sadece Misugi değil pek çok iyi oyuncu varmış. Öyle değil mi Tsubasa?
Hı hı, evet.
Bu maçı kazanırsak yarın Tsubasa'nın takımıyla yarı final maçı oynayacağız. Ve yarınki maçı kaybetmemeliyiz. Çünkü o maç Misugi'nin son maçı olacak.
Nereye gidiyorsun menajer?
Hemen döneceğim.
Musashi'nin ilk golü bulması uzun sürmedi.
Jun bu maçta da yok, öyle değil mi?
Evet.
Bu takım as oyuncuları Misugi olmadan da çok güçlü.
Jun olamaz. Jun'un durumu beni artık fazlasıyla endişelendiriyor.
Hanımefendi.
Tsubasa.
Hı?
Aa, bu Musashi menajeri.
Yayoi.
Seninle biraz konuşmak istiyorum.
Ne? Benimle mi?
Çok bilmiş. İçeceklerimizi getirdim. Al.
Ama yetmez ki, sadece iki tane.
Yok canım, yeter tabii. Bir bana bir tane de Tsubasa'ya.
Ne?
Peki biz ne olacağız?
Aa, siz şu musluktan su içebilirsiniz. Hem de istediğiniz kadar içebilirsiniz. Nasıl olsa ücretsiz.
Bu haksızlık.
Apçı! Aa, eyvah, çok kötü şeyler olacak. E, hemen ver şunu. Tsubasa!
Ama çok bilmiş. Onların parasını ben ödedim. Çok bilmiş. Ne oldu çok bilmiş? Niçin durdun? Bir şey mi var?
Ha! Ha! Aa, Tsubasa'nın yanındaki o kız da kim? O kızın Tsubasa'nın yanında ne işi var ha?
Tsubasa lütfen yarın kaptanın kazanmasına izin ver. Çünkü Tsubasa kaptan... Kaptan kalp hastası ve artık futbol oynayamayacak.
Ha?
Ha!
Futbol oynayamayacak mı? Aa.
Aslında doktoru artık spor yapmaması gerektiğini söylemişti ama o bu turnuvanın sonuna kadar oynamak istiyor.
Demek bu yüzden kısa sürelerle oynuyordu.
Bunu sadece diğer menajer ve ben biliyorum.
Hitachi oyuncuları ellerinden geleni yapıyor ama oyun Musashi'nin kontrolünde devam ediyor.
Hadi hadi, daha sert oynayın. Yoksa bizi sahaya çıkamayacağız. Hadi, Daha sert.
Daha hızlı.
Ve Hitachi'li oyuncudan kayarak bir müdahale.
Çocuklar, kaleyi koruyun.
Top yine Hitachi oyuncusunda. Şut mu çekecek? Ve evet, top ağlarla buluşuyor.
Harika, harika, başardık, başardık.
Şu anda skor bir bir berabere.
Bence Misugi ikinci yarıda sahaya girip oynamak zorunda kalacak. Başka çaresi yok gibi görünüyor.
Lütfen Tsubasa, kaptan için. Bu onun son turnuvası olacak. Takımının kazanmasını çok istiyorum. Tsubasa, yarınki maçta senden...
Bunu asla yapamam.
Ama Tsubasa...
Yayoi, bu şampiyonayı kazanmak benim de rüyam. Eğer şampiyon olmayı başarabilirsek Roberto ile birlikte Brezilya'ya gideceğim.
Brezilya'ya mı?
Futbol ülkesi Brezilya'ya. Orada profesyonel bir futbolcu olacağım.
Bu yüzden rakibim kim olursa olsun kaybetmeyi asla kabullenemem. Yapamam. Ayrıca ne kadar iyi oynarsam Misugi o kadar mutlu olacaktır.
Tsubasa.
Kaptandan bir gol daha geliyor. Birinci yarıda beraberliği yakalayan Hitachi oyunun bitimine beş dakika kala maçı tamamen çevirdi.
Musashi'ye ne oldu böyle?
Yarınki rakibimiz Hitachi takımı mı olacak yani çocuklar?
Menajer Tanaka. Ben giriyorum.
Başka seçeneğimiz kalmadı ama hala on beş dakika var. Kendini çok fazla yormamalısın. Eğer kötüleştiğini görürsem seni hemen çıkartırım.
Evet, biliyorum.
Konuşmanız bitti mi Tsubasa?
Hı hı.
Musashi orta saha oyuncusu Yamamoto çıkıyor ve yerine Misugi giriyor.
Musashi takımı oyuncu değiştirmeye karar verdi. Artık kaptan Misugi de oynayacak.
Misugi geliyor. Kaptan. Aa, yaşasın. Misugi nihayet oynayacak.
Misugi!
Kaptan. Hanımefendi.
Jun.
Misugi, Yayoi bana durumundan bahsetti. Futbol sever biri olarak beni anlayacağını biliyorum. Bu yüzden yarın seninle adil bir maç yapmak istiyorum. Hadi Misugi, göster onlara.